Fabrikadan Halka kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yanlış insanla doğru ilişki nasıl kurulamaz ve doğru insanla doğru ilişki nasıl kurulur üzerine tavsiyeler ve örnekler vereceğiz. Başlamadan önce abone olup bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kadın ya da erkek fark etmez, söz konusu karşı cinsle ilişki kurmak olduğunda hepimiz hayatımızın belli dönemlerinde veya tamamında doğru ya da yanlış insanla birliktelikler yaşamışızdır. Kimimiz ilişki bitse bile güzellikle hatırlar, kimimiz de ömrümü yedi, ömrü uzun olmasın, cehennemde cayır cayır yansın, Allah da belasını versin diye temennilerde bulunuruz. Peki size bu temenni dizelerini şiir gibi döktüren insanlarla nasıl karşılaştınız? Aranızda hatırlayan var mı? Birinin sizin için doğru ya da yanlış insan olup olmadığını nasıl anlarsınız peki? Bilen varsa hemen yorumlar bölümüne yazabilir. Ben şöyle yapıyorum. Aradaki diplomatik tavrı hemen kaldırıyorum. Çünkü sizli bizli konuştuğum sürece karşımdaki insan arada bir duvar ve sınır olduğu için kendini kontrol ederek iletişim halinde oluyor ve gevşemediği için de gerçek düşüncelerini gizleyebiliyor. Bu yüzden bu duvarı aradan hemen kaldırıyorum. Sonrası çorap söküğü gibi geliyor zaten. Burada bir parantez açalım. Henüz yeni tanışma aşamasındayken niyeyse bizim bazı kadınlarımızda iki iltifat aldıktan sonra devreye anında egoları ve beraberinde çok meşgulüm diyerek ulaşılmazı oynama isteği baş gösteriyor. E haliyle bu durum biz erkekleri yorunca artık mesaj atmamaya, aramamaya başlıyoruz. Sonra da niyeyse prenses erkek yakıştırmalarına maruz kalıyoruz. Yahu arkadaş, iki iltifat alınca birden ego yapıp ulaşılmaz kadın rolüne giren sen değil miydin? Ama elin Norveçlisine iki güzel iltifat edince teşekkür ederim deyip boynumuza sarılıyor. İlginç. Devam. Ha bu arada aynı şeyi bazı erkeklerimiz de kadınlarımıza yapıyor. Parantezi kapatıp bir örnekle yola devam edelim. Bizzat benim başımdan geçen bir örneği vermek istiyorum. Bir hafta boyunca karşılıklı flörtleşmeler, şakalaşmalar, konuşmalar, gezmeler, tozmalar vesaire vesaireden sonra şöyle yazılı bir mesaj almıştım. Bahadır'cığım, düşündüm de sanki senle ben olamayız gibi. Dil bilgisini dahi katleden bu mesajdan sonra hiç düşünmeden peki yanıtını verdim yazılı olarak. Cevabımdan otuz saniye sonra bir mesaj daha. Ne yani? Yorumun bu kadar mı? Bir şey söylemeyecek misin? Muhtemelen benim kendisine peki diye cevap vermem yerine neden, ne oldu, bir konuşalım mı gibi uzun uzun cevaplar vereceğimi sanıyordu. Yazdığı ikinci mesaja cevap dahi vermeden konuyu kapadım. İkinci mesajıyla anlamıştım ki kendini ağırdan satmaya, beni de test etmeye kalkıyordu. Neydi o şarkının adı? Bye bye happiness, bye bye loneliness.
Yani demem o ki arkadaşlar, hanımlar ve beyler, karşınızdaki insanı ulaşılmaz oynayarak yormayın. Özellikle hanımlara söylüyorum, kadın nüfusumuz erkek nüfusundan çok fazlayken hem de. İlişkiye nasıl başlarsınız? Kadın güzel ve çekici, erkekse yakışıklı olduğu için mi? Mesele sadece fiziksel görüntüyse az sonra o kadın ya da adamın herhangi bir uzvu bir kazada kopup gittiğinde de sevebilecek misiniz acaba? Eğer ilişkinin başlama sebebi fiziksel görünümse. Yine kendimden bir örnek vereyim. Karşılıklı mesajlaştığım, flörtleştiğim kadın bana boyumun uzunluğunu sordu. Şimdi boyum kısa değil. Ama boyumun uzunluğunu merak eden kadına verdiğim yanıt sen kaç kilosun şeklinde oldu. Sonra ne mi oldu? Beni engelledi. Flörtleştiği ve konuştuğu adamın sapık mı, psikopat mı, sosyopat mı yoksa tam tersi adam gibi adam mı olduğuyla ilgilenmiyor, boyunu merak ediyor. Ya benim boyum senin için idealse ve sen bunun için birlikte olup sonra senin hayatını zindana çeviren ilgisiz, alakasız ya da sosyopat olduğum ortaya çıkarsa ne yapacaksın? Durun ben söyleyeyim. E canım, etrafta düzgün adam mı var da biz yok diyoruz? Gerizekalı. Devam. Arkadaşlar, bir kadını yüzü güzel, poposu güzel, ayak bilekleri güzel diye sevebilirsiniz. Ya da bir erkeği yakışıklı ve boyu uzun diye. Ama hayatınızı zindana çevirmeye başladığı an uyku uyuyamaz hale gelirsiniz. Uyusanız da uyanmak istemezsiniz. Bir süre çıktığım voleybolcu bir kadın vardı. Voleybolcu olduğu için benden uzundu. Benim fiziksel özelliklerle işim olmadığı için ki az sonra hepimiz yaşlanacağız ve dediğim gibi bir kazada kolumuzu bacağımızı kaybedebiliriz. Fiziksel özelliklerden çok psikolojik sağlığımı önemsediğim için kafam rahat oluyor. Hepiniz için söylemiyorum. Ama bazı kızlar yanındaki uzun boylu erkeği kamusal alana nispet edercesine gösterip bakın benim erkeğim çok uzun. Bazı erkekler de yanındaki kadının güzelliğini nispet ederek gösterip bakın benim kadınım çok güzel ve ateşli diyebiliyor. Mesele sadece güzellikse psikolojik olarak ağzınızın ortasına etmeye başladıklarında görün siz. Neyse, devam. Çıktığım voleybolcu kadınla ilk karşılaşmamız eğlence için toplandığımız kalabalık bir mekanda oldu. Adını söyledi. Oldukça kısa bir ismi vardı. Tabii ki burada adını vermeyeceğim. Elimizi uzattık, tokalaşıp adını söyleyince, isminden tasarruf edip boyuna mı çalışmış sizinkiler dedim esprili bir şekilde. Kahkahasını patlatıp sende de tam tersi olmuş anlaşılan adım boyundan daha uzun görünüyor dedi. Bana dedi. Karşılıklı gülüştük ve eğlencenin geri kalanında herkes herkesle sohbet ederken biz sadece birbirimizle sohbet ediyorduk. Sonraki haftalarda başka bir doğum günü, başka bir eğlence derken hep bir aradaydık. Hatta öyle ki kendisine bir kere şöyle söylemiştim. Kalabalık mekanlarda boyun uzun olduğu için seni bulmak çok kolay oluyor. O da bana, seni bulmak da bazen zor olabiliyor, dedi. Bana.
Dedi. Peki sonra ne oluyordu? Yemek yedin mi? Hava soğuk, kalın giyindin mi? Hava sıcak, güneşe dikkat et. Akşam antrenman erken bitecek, nerede bekleyeyim seni diye soruyor. Buluşup birbirimize baş ağrısı olmadan birlikte vakit geçiriyor. Sonraki günlerde de ben de kendisine öğrencimle dersim erken bitecek, nerede bekleyeyim seni diye soruyordum. Her şey yerli yerinde ve güzelce akıp gidiyordu. Ta ki kendisi başka bir kıtada, başka bir ülkede, başka bir takıma transfer oluncaya dek. Şimdi ise sadece geçmişte birbirinin elini, kolunu, orasını, burasını, şurasını kafaya takmadan birbiriyle güzel vakit geçirmiş, birbirini güzel anılarla hatırlayan ve arada bir Instagram ya da WhatsApp'tan halimizi, hatırımızı sorduğumuz iki iyi insanız sadece. Hayatımı mahvetti, canı cehenneme vesaire vesaire diye söylenmelere gerek kalmadan üstelik. Toplum olarak genetik kodlarımızda mı var bilmiyorum ama her şeyi görselleştirip onun üzerinden bir sonuca varıldığı için finalde kadın erkek ilişkileri problemli devam ediyor ya da bitiyor. Örneğin bazı erkekler arabasının önünde, içinde, üstünde, yanında post paylaşıyor ve Instagram profil fotoğrafı yapıyor. Bunu gören ve Instagram'da bir fotoğrafına elli kez Paris filtresi yapan bazı dolandırıcı kadınlar da araba varsa tamamdır diyor. İyi de pozunu paylaştığı arabanın benzin deposu boş. Bir keresinde kadının biri bana arabam var mı diye sormuştu. Ben de ona evin var mı diye sordum. Ne alaka diye sorunca belli ki sana gelirken gelişimin bir önemi yok. Neyle geldiğimin bir önemi var senin için ve belli ki arabayla seni evden alıp eve bırakmamı istiyorsun. Şayet senin de evin varsa beni eve atabilirsin dedim. Ben ona dedim. Ben o bildiğin kadınlardan değilim dedi. Ben de üzerinden geçinebileceğin ve şoförlüğünü yapacak adamlardan değilim dedim ve hesabı isteyip kalktım. Şimdi arkadaşlar, hanımlar ve beyler, konuya nasıl girdiğiniz önemli biraz da. Görsellik ve maddesellikten girebilir ve hayatınızı zindana çeviren kişiyle karşılaşabilirsiniz. Ya da her şey güzel ve yolunda gitsin diye çaba da gösterebilirsiniz. Ki sonra Instagram'da herkese açık şekilde nerede o yüreği güzel adamlar, nerede o yüreği güzel kadınlar diye salakça bildirimler atacak duruma gelmeyesiniz. Hakikaten sıkıldım. Devam. Doğru insanla doğru ilişki kurmanın en kolay yollarından biri de en yakın arkadaşınız dahi olsa ilişkinize doğrudan dahil etmeyin veya dahil olmasına izin vermeyin. Diyelim ki Merve başka bir kadın arkadaşı olan Ece ile alışverişe çıkmış. Merve sevgilisine ya da evli ise kocasına parfüm alacak ama kararsız. Değişik parfümleri her kokladığında yanındaki arkadaşı Ece'ye de koklatıp onun da fikrini alıyor. Ece, ben sevmedim diyor. Parfümü alacak olan Merve de ha başka bakalım o zaman diyor.
Bazı ruh hastalarının da birbirlerini karşılıklı yordukları bir gerçek. Diğeri ulaşılmazı oynarken öbürü de neden ben değil, neden ben değil diye yokuş yukarı tırmanmaya çalışıyor. Finalde evet cevabını alınca seviniyor ama sonra hayatının ortasına eden kadın ya da adamla karşılaşınca eyvah eyvah diyor. Ve sonra da etrafta hiç kadın gibi kadın, erkek gibi erkek yok. Nerede bunlar diye sosyal medyadan feryat figan görüntülü mesajlar ve videolar paylaşıyorlar. Canlarım benim. O kadın gibi kadın da, o adam gibi adam da var ve orada duruyorlar. Ama sen hayatının ortasına eden adama ya da kadına ilgi göstermeye devam ettiğin için görmüyorsun ve yıllar sonra nerede bu yüreği güzel kadınlar ya da yüreği güzel adamlar diye bağırıp durmaya başlıyorsun. Herkes her şeyden şikayetçi ama hiç kimse çözmek için çaba sarf etmiyor. Daha ilk konuşmada ya da buluşmada herkes kendi dinamiklerini ortaya koyup bunun üzerinden yol alan bir ilişki istiyor ve sonra da ben dürüstçe söyledim diyor. Tamam söylediniz. Dürüst davrandınız. Bu güzel. Ama hemen ardından ilişki böyle olursa başlamayı düşünüyorum diye altını kalın çizgilerle çiziyorsunuz ve karşı tarafın dinamiklerini ve söylemlerini hiç duymamış, dinlememiş ve anlamamış gibi davranıyorsunuz. Onu da anlayıp ve ortak bir noktada buluşup uzlaşabilirseniz güzel olur. Eğer tamamen ilişkiye bakış açılarınız birbiriyle farklıysa canım zamanla ben onu benim yoluma sokarım diye zaman ayırıp sonra istediğiniz sonucu alamadığınızda zaman verdim, yatırım yaptım diye debelenmeyin. Bir ortak yol bulunamıyorsa baştan boşuna vakit kaybetmeyin. Şimdi burada ilişki koçluğu yapmıyorum. Zaten sevmem de. Sizin de o tip insanlardan uzak durmanızı tavsiye ederim. Kendi hayatlarını düzene sokamamış tiplerin ilişkiler hakkında fikir vermeleri çok saçma. Ben buradan ancak gözlemlerimi ve kendi tecrübelerimi dile getiriyorum. Bu yüzden bana fikir danışmayın. Varsa eklemek istediğiniz bir şey yorumlara yazabilirsiniz. Kaldı ki kadın ya da erkek arasındaki ilişkilerde aldatılmak ve intikam başlıklı içeriğimde yapılan yanlışları dile getirmekle kalmayıp kıskandırmaktan vazgeçin çünkü başlıklı içeriğimde de yapılan diğer yanlışları ve doğruları dile getirdim. O iki içeriğe de göz atarsanız işinize yarayacak bilgileri alabilirsiniz. Ki her ikisi de yine gözlemlerime dayalı içerikler. Daha sonra görüşmek üzere.